Evet. Bugün Japonya'ya geldik. Burası Takeshita Street. Bir cadde böyle 500 metre uzunluğunda. Her türlü işte kafeteryaymış, alışverişmiş, yeme içmeymiş. İşte hip hop tarzı kişilerin yürüdüğü, tarz giydikleri bir sokak diyeyim. Uyana bölgesinde var, Taito bölgesinde var. Yani her bölgede var diye düşünüyorum. Ueno'nun Tahiti bölgesinde de gördüm. Burada da var. Shinjuku'da da var. Var da var.